Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve 15-31 Mayıs arasına özel aşk ilişki durumunuzu yorumlamaya çalışacağım. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili teraziler. Bir ilişkiniz varsa, evliyseniz, bir flört durumu yaşıyorsanız bu açılımı dinleyebilirsiniz. Bakalım kartlar 15-31 Mayıs arası için ilişki durumunuzla alakalı nasıl bir öngörü sunacaklar sizlere. Şöyle biraz daha karıştırıyorum ve hemen mini açılımınızı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresimin ve WhatsApp hattımın videonun açıklama kısmında ekli olacağını da söylemek isterim. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. İster ilişkinizle ilgili, ister başka bir konuyla ilgili tarot rehberliğine başvurabilirsiniz sevgili teraziler. Şöyle son kartınızı da çekelim ve hemen açılıma geçelim. Güzel, şöyle özellikle sizin açınızdan heyecanlı günler sizi bekliyor gibi. Sevgili terazi burçları, heyecanlanacağınız, keyifli anlar yaşayacağınız, ilişkiniz bakımından keyifli durumlar yaşayacağınız bir süreç olacak gibi duruyor bu süreç sizin için. Yani partnerin yüksek ihtimalle bazı jestleri, bazı hediyeleri belki olabilir. Buna hazırlıklı olun. İyi bir süreç sizin adınıza. Şimdi partner adına değil mi? Tabii ki onun da adına iyi bir süreçtir. Aynı ilişkiyi yaşıyorsunuz sonuçta ama partnerin genel anlamda hayatında bazı sıkıntılar var gibi duruyor. Yani bir gitme enerjisi var. Bu sizden gitme, ilişkiden gitme değil yalnız. Bir durumu sonlandırmak istiyor hayatındaki. Bir durumdan vazgeçmek istiyor. Vazgeçmek üzere. Şimdi emek verdiği bir şey varsa işiyle ilgili olabilir. Okuyorsa okuluyla ilgili olabilir. İşte bir sosyal çevresiyle ilgili bir durum olabilir. Yani böyle bir şeyden vazgeçme ve gitme enerjisi var. Bu da onu aslında kendi istediği bir şey ama bu da onu ruhsal olarak biraz inişli çıkışlı bir hale sürükleyebilir. Yani size karşı dediğim gibi hiçbir sıkıntı yok. İlişkiden gitme ya da sizden gitme gibi bir durum söz konusu değil. Ama kendi hayatında kendisiyle ilgili vermesi gereken bir karar var ki o karar neyse onu biraz zorluyor gibi açıkçası. Hani doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum gibi zorlandığı durumlar var ve dolayısıyla da bu ruh hali onu biraz inişli çıkışlı bir <clears throat> hale doğru sürüklüyor. Bu noktada Biraz hani böyle şey olabilir, bir küsme enerjisine çabuk girebilir bu süreçte, bilginiz olsun. Yani biraz alınganlık gösterebilir. Çünkü öyle bir halde var. Yani kendi hayatında bazı problemler olunca sizden aldığı tepkilerle de böyle hani kötü demeyelim ama hani en ufak bir böyle olumsuz ya da en ufak bir böyle bir şeyde bir alınganlık havasına da bürünebilir. O anlamda biraz dikkatli olmalısınız. Ama zaten ilişki anlamında dediğim gibi çok güzel, iyi bir süreçtesiniz. Her anlamda birbirinizi tamamlayan bir çift gibi görünüyorsunuz. Yani hem duygusal olarak hem zihinsel olarak hem ruhsal olarak hem belki fiziksel olarak her anlamda birbirinizi tamamladığınız bir sürece doğru ilerlemişsiniz ve hani bu süreçte yine bu tarih aralığında da aynı şekilde devam edecek gibi duruyor. İlişkide o anlamda hiçbir eksiklik yok. Bunu net olarak söyleyebilirim. <clears throat> Bunun yanı sıra partnerin parasal anlamda da bazı bakın sıkıntıları olabilir ve yüksek ihtimal, şimdi tabii bakın bu genel bir enerji. Yani biz burada şimdi genel enerjiyi değerlendiriyoruz. Tabii ki sizin hayatınıza %100 uymaya da bilir ki genel açılımlarda hep bunu söylüyorum zaten. Bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta mutlaka bilenler ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler diye hep hatırlatıyorum. O yüzden şu anda beni dinlerken yo benim partnerimin parasal bir sorunu yok diyebilirsiniz. O %100'ün içine girmeyebilirsiniz ama mutlaka yükselen burcunuzda takip ederseniz, bunların karmasını oluşturursanız kendi adınıza daha iyi bir öngörü oluşturabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Burada gördüğüm enerji bu yönde. Yani parasal olarak da bazı sıkıntılar var. Bir haber bekliyor. Ama beklediği haberi alır. Bu anlamda da hani yüzü de güler mi? Evet güler. Bu sıkışıklık onun için biter mi? En azından bu süreçte oldukça rahatlar gibi de duruyor sevgili teraziler. Siz bu dönemde ilişkide daha aktif olacak gibisiniz. Daha böyle hani karar merci olacak gibisiniz. Bir program yapılacaksa o programı daha ziyade siz yapacak gibisiniz. Daha böyle elinizi taşın altına koyan kişi olacaksınız gibi. Yani ilişkide biraz daha yönetici durumunda olacaksınız. Belki de partnerin hayatındaki bu bir şeyi sonlandırıp gitme isteği, parasal anlamdaki sıkıntılar, çünkü bazı beklentileri var sanki karşılanmamış. Bu durumları belki de biliyorsanız, bildiğiniz için daha böyle sahiplenici bir şekilde ilişkiyi daha bir sahiplenen taraf olacaksınız. Hani destek, elinizden gelen her türlü desteği de kendisine yapacaksınız gibi de duruyor zaten.
Ki böyle yaparsanız kazanırsınız. Yani çünkü iyi bir ilişki görüyorum burada. Dediğim gibi her anlamda. Belki biraz daha anlayışlı mı olmanız gerekiyor ona karşı? Belki biraz daha verici mi olmanız gerekiyor? Biraz daha işte elinizi taşın altına koyan taraf olmanız gerekiyor. Bunu yaparsanız dediğim gibi çok daha iyi bir pozisyon olur sizin için. En azından partnerin gözünde değeriniz daha da bir yükselir ki zaten yüksek. Partner gerçekten değer veriyor gibi görünüyor. Duygu olarak zaten söyledik her şey karşılıklı ve birbiriyle uyumlu diye. Değer anlamında da o beklediğiniz, istediğiniz, hak ettiğiniz değeri partnerden görüyor gibisiniz. Hem bunu size ne kadarını yansıtıyor? Özellikle şimdi böyle kafası karışıkken, bazı sorunlar varken bunu size ne kadar hissettiriyor bilemem. Ama sonuç olarak evet hissettirebiliyor ya da hissettiremiyor ama içinde bunu yaşıyor. Size değer de veriyor, size karşı hisleri de kuvvetli, bunu yaşıyor. Şimdi onun hayatındaki o vereceği kararlar, işte o bir yerden gitme enerjisi, bunun bu kişi için yani partnerim için hayırlı mıdır diyorsanız da evet hayırlı olacak inşallah. Zor bir süreç belki şu anda onun için ama o vereceği kararlar, o alacağı belki haber, para haberi vesaire, şimdiye kadar yaşadığı bazı hayal kırıklıkları, onlardan edindiği tecrübeler, bunların hepsi birleşince de onun için aslında hayırlı bir durum da ortaya çıkacak gibi duruyor. Ve bu süreçte onun yanında olacağınız için de, olduğunuz için de size de minnettar olacaktır diyor bize burada kartlarımız. Yani değerinizi çok daha iyi anlayacaktır. Ve bunun da ilerleyen zamanlarda meyvesini yüksek ihtimalle yersiniz zaten sevgili terazi burçları. Yalnız bir konuda da uyarı veriyor. Hangi konuda? Aranızı bozmak isteyen, fitnecilik, fesatçılık yapan biri ya da birileri olabilir. Artık bu onun yakın çevresinden biri olabilir. Belki sizin de olabilir. Şimdi genelliyorum, ben kendimce örneklendiriyorum. Siz kendi hayatınıza göre uyarlayın o yüzden bu söylediklerimi. Böyle fitnecilik yapan, hani ara bozmak için uğraşan da biri var. Bilginiz olsun. Belki sizi partnere dolduruyor, size karşı partneri dolduruyor. Belki bunun tam tersini yapıyor dediğim gibi, bilemiyorum ama bir fesatlanan birileri var belli ki ve dediğim gibi böyle bir bozgunculuk, bir ara bozuculuk peşindeler. O kişilere dikkat edin. O kişiler, kişi ya da kişiler sıkıntı yaratmasınlar hayatınızda. Yani bu konuda da uyarı verdi bize burada kartlarımız sevgili terazi burçları.
Efendim bu açılım için size söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir. Az da olsa ilişkinize bir ışık tutabilmişimdir. Burada olduğunuz için öncelikle tabii ki her birinize çok teşekkür ediyorum. Sonrasında videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Hatta ve hatta belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.